Merhaba arkadaşlar. Bugün mister Oyun'la ilk videomuzda beraberiz. Bu karşınızda gördüğünüz kişi Burhan.
Burhan.
Bu da Muhammed Ali.
Muhammed Ali.
Ben de Emirhan. Biz Burhan'a bazen Osman diyebiliriz. Bu size anormal bir şey diye gelmesin.
Evet. Evet
Böyle bir
Bugün ilk bugün ilk videomuzu çekiyoruz.
arkadaşlar bu
evet, Survival Minecraft.
Hı hı.
Bu rehber tarzında bir şey olmayacak. Yani zaten bir sürü rehber var biliyorsunuz. Eğlence amaçlı bir video çekeceğiz.
Yani birlikte eğlenelim, gülelim istiyoruz.
Evet, şimdi zaten yani her survival
Ve bu seri Burhan bir dakika konuşabilirim. Ya bu seri bu seri başlamalıydı zaten.
<laughs>
Biz de böyle başlatmaya karar verdik. Emirhan video kesilmedi değil mi?
Yok.
Ha tamam.
Evet, şimdi şey yani her survival'da olduğu gibi ilk bölüm biraz sıkıcı olacak.
Yani yani ilk bölüm ne, ne
Ağaç keseceğiz.
Evet.
yapabiliriz ki? İlk bölüm.
Siz ikiniz ağaç kesin. Siz ikiniz ağaç kesin bayağı bir.
Ben ağaç kesiyorum zaten.
Ben de burada boşluk yapayım.
Tamam, sen boşluk yap Emirhan. Hepimizin sesi geliyor değil mi?
Boş bir yer.
Biraz acemilikler
Evet.
Geliyor geliyor.
olabilir ilk bölümümüz.
Acemi Lig, futbol ligi mi falan. Ha.
Ay.
Da ilk bölümden bir espritüel bir espritüel
Havalardayız Mali.
falan. Atom kafasını vuracak falan. Push me, then I just dokun bana falan.
Mali çok güzel şarkı söylüyorsun.
Oğlum, oğlum copyright'tan kaçmak için her şeyi yaparım.
Belki tanıyorsunuzdur. Muhammed Ali O Ses Türkiye'ye gitmişti.
Evet. Hani şu jürileri ağlatan var ya falan. <laughs> Aa çocuk bayağı iyi söylüyor diyor.
Topladığınız odunları atsanıza, kazma yapmam lazım. Bayağı bir boşluk açtım.
Sen oğlum oğlum karşında kazmanın gerçeği var Burhan işte.
Taş çıktı.
Yok.
Kazmanın orijinali. Oo filan. Yaz biri inek filan kesin, leather toplasın da leather'dan şey
Aynen, ben yapayım o işi. Bir dakika, ben şimdi hep bütün ihtiyaçlarımızı gideriyorum.
Odun, odun atın biraz. Odun atın. Bana kazma yapın.
Tamam hayır, ben yapıyorum işte hepsini şimdi.
crafting table filan yap da.
Crafting table'ı yaptım ben. Sakın yapma.
Tamam.
O iki tane.
O zaman koy crafting table'ı ha.
Koydum burada, gel.
Tamam bir dakika ben.
Abi akşam olmaya başladı. Niye bu kadar erken?
Ya hayır ya, burası karanlık bayağı.
Ha.
Alo, alo, <laughs> alo, alo, alo.
Alo. Alo diyorum, beni duymuyor musun? Filan.
Mali copyright yemek. <laughs> İlk videoda.
Hadi.
Bir dakika.
Kurtuldum. Mesela gökyüzü falan.
<laughs>
Ya Muhammed Ali hepsini şeye harcama, ev yapmaya.
Aynen hacı.
Lan hepsini harcamıyorum ki, sadece önü kapatalım diyorum.
Üstü bile şeyle kapatmışsın ya. Toprakla kapatalım.
Torpak.
Torpakla kapat. Ben şimdi hepimize şey yapıyorum.
Tamam.
Bir şeyler.
Bana bir, bir kazma yap yeter.
Ya bana kazma yap.
Bir dakika atıyorum.
Oğlum Muhammed Ali evimiz bu kadar küçük mü olacak lan?
Abi bu kadar küçük mü? Ha, içeri doğru genişleteceğiz daha.
Aynen genişleteceğiz sonra.
Oğlum.
Bu ilk evimiz tabii yani daha yeni ev yapacağız.
Kazma at. Kazma at. Kazma at. P V P.
Al, attım.
Aa benim olacak.
Ya
Aha benim oldu. Oğlum fırın yapmamız lazım.
Atıyorum diğerini attım ama ya.
Fırın fırın.
arkadaşlar aramızda en mal kişi bu Burhan'dır.
Ya şu an sallıyor yani. Emirhan'dır.
<laughs> Ya bir sus ya.
Yani öyle bir şey yoktur aslında yani. Malki diyeyim.
Emirhan Fil filan.
Evet. Kendisi geçen sene öyle derdi.
<laughs> Ya oğlum, ya oğlum kişisel bilgi verme.
Kendi
O zaman ilk, ilk bölümden bir havalara giriyoruz. Bu ne anasını satayım?
aşırı kişi patlaması. Ha.
Ya Burhan, Muhammed Ali bir çekil. Oğlum kaç saattir kazıyorum, bütün taşlar size gidiyor ya.
Oğlum bu za filan.
Tamam dokuz tane taşım oldu.
Benim de on, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Bravo. Ya abi her yeri kazmışsınız.
Gerçi sekiz tane gerekiyordu ama neyse.
Abi bir shovel yapın bari. Lan kapısız köyden gelmiş.
Şş, odunu olan var mı?
Dur dur. Bir dakika ben kapı yapacağım.
Odununuz yok mu?
Ka- Oğlum biri geç, birine
Bende var.
Odunları, odunları şey yap.
geçti onu.
Odunları erit.
Oğlum, oğlum benim odunlarım birine...
Tamam.
Burhan kapı yapsana.
Oğlum ilk günden evet sıkılmayın lan. O işleri sonra yaparız.
Bir dakika ben kendime aletleri yapıyorum.
Shovel yaptı tor.
Ya balta yapsaydık keşke ya. Neyse.
Ben yaptım. Atayım size hemen.
Dur ben geleyim, bana at, ben dışarıdayım. Gerçi birazdan gece olacak ama. At.
Bir dakika.
Şey at sadece, balta balta.
Bir dakika. Tam taş balta yapıp atıyorum.
Bir sonrakisinde P V P atacağım oğlum. Benim, beni çok sinirlendiriyorsun.
Ha, Emirhan.
Al Emirhan. Emirhan.
Bu, Burhan'ı döveriz.
At.
Burhan'ı döveriz.
Attım. Tamam hadi. Ben biraz koyun kesiyorum.
Oğlum.
Burada var bir tane.
Ben koyun dokuz tane yün toplayıp geliyorum.
Oğlum adam squid kesti ya.
Bir tane yün var bende Burhan.
Tamam sekiz tane o zaman.
Emirhan bu ne? Emirhan bu ne?
Oy abi biz bayağı bir koyunlu bir yerdeymişiz.
Tamam. Ama gereken kadar kes. sekiz tane kes.
Tamam işte.
Öbürlerini makasla alırız.
Aynen.
Yapınca.
Makas.
Oy mağara buldum evimizin hemen dibinde.
Oba. Nerede bir dakika bende taş pihaks var.
Tepeyi çık işte yukarı. Hemen orada.
Bir dakika Burhan adını gördüm.
Büyük ihtimalle çıktığın anda düşeceksin zaten o mağaraya. Abi başka koyun yok mu ya?
Tamam ben mağaraya dalıyorum.
Şu anda rubber tree kestim kocaman bir tane.
Oba iron iron.
Rubber, Rubber Tree mi var abi?
Var.
Modlu mu oynuyoruz?
Pardon, orman ağacı işte.
Abi Minecraft'tan ilginç ilginç sesler geliyor.
Oo, Coco Bean.
Oğlum ben size ne dedim lan? Benim dediklerimi niye yapmıyorsunuz?
Ne dedin?
Ne dedin?
Ya oğlum o, Osman sende meşale yok muydu?
Abi.
Mal, me-
Ya sen işte od-, odun vardı sende. Ne yapıyorum?
mal meşale varsa bana verin ben.
Tamam şu an uzaklardayım.
Abi ben mağaralara dalıyorum.
Tamam ben eritiyorum şu anda kömürü. Ya odunları eritiyorum.
Ay oyun kastı. Abi neredeyim ben?
Osman bana ver.
<gasps> Bir dakika Mali.
Mal versene bana torçları.
Yok ki daha torçum. Kö- kömür yok.
Mal T P'ledim ya seni kendime. Ya geri zekalı.
Kömür yapmadım ki daha.
Yemin ediyorum mal bu çocuk. Mal koca mağarada kömür yok.
Abi evimizin şekli de müthişmiş yani.
Brightness da ay Bright.
Ya bu ne biçim ev Muhammed Ali ya? Ne yaptın ya?
Ay, bir dakika. Bir dakika anne.
Oğlum çocuk annesiyle konuşuyor. Abi koskoca mağarada bir kömür yok. Yuh.
Abi.
Kömür yok. Burhan senin lava.
Ya alma, yaptığım şeyi almayı unuttum ya.
Burhan sen sürekli
Muhammed Ali torçları atsana işte Burhan.
Hı? Bir dakika, bir tane daha köm- kömür alayım.
Torçları atsana Burhan.
Aldın mı sen?
Za.
Hı hı.
Game mode'dan mı aldın gerizekalı?
Game mode açık mı?
Emirhan bana şu kömürleri versene.
Ya oğlum ya nereye soktun beni?
<laughs> Abi nasıl kömür yok Mali?
Ya oğlum evden nereye gönderdin ya?
Mali önünde koskoca kömür cenneti var.
Nasıl?
Girdiğin yerde kömür var abi. Nasıl kömür yok? Körsün sen herhalde.
Hani be?
Mal o oraya girmedi ki.
Ha.
Ya salak bu çocuk ya.
Bekle dur Burhan beni T P'lesen oraya geleyim.
Abi ben kömürleri alıyorum. Sen oradakileri kaz.
Mal burada hiç kömür yok.
Abi kömür yo- yoksa daim- demir vardır yani.
Demir var zaten aldım. Oba ev aydınlandı.
Bayağı bir oldu.
Lan oğlum chest yapın bari ya.
Dur lan evin etrafına iki tane torç koydum şey olsun.
Aynen ha.
Canavarlar gelmesin.
Nerede ki canavarlar?
Ya mob filan gelir işte.
Abi benim daha bir tane bir tane yatak yapabiliyoruz. <laughs>
Ya oğlum bana... Ay söylemedim. Torç verin.
O ses neydi lan?
Kustum filan. Torch ver mal.
<laughs> Salak ya.
Mal torch ver. Adam squid kesiyor.
Squid kesip ne yapacaksınız abi? Pardon.
Tamam abi torch ver ya. Torch ver mal.
Squid kesmiyorum ki.
Al Mali al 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 zırlama. Abi kapıyı açık bırakın tamam mı?
Mal ver ver.
Al. Iıı, torç kısıyorum ben.
Ya bir tane, çok teşekkürler.
Iıı.
Oo torçlar.
<laughs> Az bir tane kalmış bende de. <laughs>
Ya o kadar torçtan bir tanesini ben aldım ya.
Cidden mi?
Vallahi.
Bekle dur, size ben iron'ları vereyim pişirin. Uuu beş tane iron varmış.
Bir tane Burhan, Burhan bir tane kömürü fırına koy.
Ver Mali ben.
Neyse ben koydum.
Tamam Mali koy, koy ayrımları Mali.
Ne yaptınız lan odunları?
Yok ya sen alacaksın. Herkes bekliyor iron'ın başında. Abi kim aldı? Bakın bu benim. Hı.
Tamam bu benim. Mali sen sonra bir sonra ilk kılıç yapacak kadar iron alayım ben. Bir tanecik daha alacağım. Abi bir tane bırak bana.
Tamam al, ben almadım. Emirhan malı aldı.
Şimdi videoyu bitirelim artık.
Hayır.
on beş dakika oldu Osman.
Mal yirmi dakika oldu mu?
on beş dakika oldu.
Abi bir tanesini bırak.
Mal bana stick verin, stick verin.
Osman. Osman. Osman on beş dakika oldu yalnız söyleyeyim.
Mal ne on beş dakikası?
Abi yirmi dakika çekeceğiz.
Videolar yirmi dakika olacak. Stick verin.
Tamam hadi yirmi dakika olsun.
Bir dakika, bir dakika. Ne var?
Ne bir dakikası, yirmi dakika olacak diyoruz.
Alıyor, ister misin vereyim para bir adam?
İstersen Melike şimdi çıkar mısın?
Arkadaşınla mı konuşuyorsun?
Çıkar mısın? Evet Melike çıkar mısın?
Hangi arkadaşın?
Çıkar mısın? Çık, çık.
Hangi arkadaş? <laughs> Neyse video eğlenceli oldu.
Hangi arkadaşı?
Al çık, çık işim.
Hangi arkadaşı?
Sonra Emirhan çık. Çık. Gerizekalı çık. İşimiz var yine.
Ya tamam çıkacağım be.
Hadi.
Muhammed Ali'nin böyle bir kardeşi vardır.
Ne?
Aile ilişkileri çok iyi.
Mal duyuldu mu?
Duyuldu tabii her şey.
Videoda çıkacak.
Ya abi sil orayı. Orayı sil, bana ne?
O olmuyor ki.
Yo bana ne? Abi o zaman videoyu şey yap.
Ya kalk şuradan ya.
Siz olmadan uyuyamıyorum değil mi ben?
Tamam sabah olduğu anda videoyu bitiriyoruz o zaman.
Hayır abi ya.
Oğlum yirmi dakika olmuş oluyor.
Olmadı daha.
Baba.
Vallahi olmuş oluyor.
Biraz macera yaşayalım. Ben bir biraz şey canavar keseyim.
Tamam.
Abi bana stick verin.
Geberirsen üstündekileri alırım.
Gelin. Os Enderman kaç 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 kaç.
Al stick ver. Al stick ver Dead Azrail.
Kaç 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 kaç.
Al, al.
Baba Azrail.
Al, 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 al.
Kaç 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 kaç.
İki tane var.
Kaç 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 kaç.
İki, iki tane ver.
<laughs> Yalnız eve girebilir şey.
Enderman.
Enderman. Baktım çünkü.
Ya ne yaptın?
Fake.
Oh.
Ya gerizekalı, yemin ediyorum bu çocuk ya.
Osman.
Ne?
Sen ben ağzına.
Osman.
Hı.
Hayatına tüküreyim.
Osman.
Ben şuradan biraz kazıyorum.
Osman, Osman.
Ne lan ne?
Osman.
Ne?
Bir şey yok. Bak, sen bakana kadar.
Salak. Tamam işte annem beş dakikamız kaldı.
Yalnız Emirhan o, o bölüm bir izlesen gerçekten tüm her şey duyuldu mu?
Çık çık filan diyordu.
Bir tek o mu?
Evet.
Şey duyuldu.
O da çıkacağım
Hı.
Ya Melih çık şuradan.
be dedi.
Gebertirim seni falan geldi böyle.
Evet. Evet, tamam. O yeni bir ayrım. O ayrım cenneti.
Abi ben hiçbir şey bulamadım daha. Ya ilk bölümler böyle sıkıcı olacak arkadaşlar.
Evet, Osman'ın böyle bazı yanlış hareketleri yüzünden o kadar her yeri arıyor, bir tane ayrım bulamıyor.
Bayıkları.
Böyle Muhammed Ali gibi olması lazım.
Mesela bana bakın. Mesela bana, bana bakın sekiz tane ayrım buldum.
Aha buldum iron. on iki tane iron'ım oldu.
İyi bak. <laughs> Abi bayağı ayrım buldum. Kaç tane oldu? Allah'ım ben de taş kazmayla kazıyorum diyorum.
Mineshaft bulursak manyak olur.
Abi Mineshaft daha ilk bölümden ne fantezi.
Oğlum bulanlar var yani.
Bana ne? Biz bulmayacağız ama.
Ya Minecraft'ın birinci kötü kuralını yapıyorum şu an.
Ne?
Yani ye- e, aşağı doğru kazma.
Mal ben de şu an onu yapıyorum.
Allah, zombi gördüm, zombi gördüm. Evimizin kapısında.
Mali adını görüyorum.
Evimizin kapısında zombi var.
Mal
Öldür abi.
Kapıyı açtım.
dikkat et kırmasın.
Kapıyı açtım, öldüreceğim şimdi.
Öldür bir zahmet yani, öpme.
<laughs>
Öpeceğim zombiyi.
Bir de Enderman var.
Zombi gelse mi öpeceğim?
Enderman'ın gözüne baktım.
Ya, mal
Salak.
Şaka lan şaka.
zaten eve giremez ki.
Şaka şaka.
Mal eve giremez ki.
Yalnız ben benim açlığım şu anda acayip kötü.
Ne kadar
Abi benim de kazmam kırılacak.
ya, geri zekalı.
O zaman ilk günden ölebiliriz.
Ben vallahi güvendeyim mağarada. Şimdi zombi Ha.
Mağarada mısın şu an Mali? Abi ben bayağı kazdım.
Mağarada, mağarada güvendesin.
Oo kömür buldum bayağı.
Mağarada güvendesin. Çok güzel.
Ben bayağı kömür buldum.
Tabii Mali mağarada,
Oba.
Allah, bir tane daha zombi geldi.
mağaradayken evinde oluyor.
Ya buraya da zombi zombiler dalıyor şu anda.
Sen koru evi.
Ben evi koruyorum.
Abi altmış ya iki stek taşım oldu.
Hem de yünle.
Kazancım bu. Başka hiçbir şey yok. Aha kazmam da kırıldı.
Aferin.
<laughs> Abi hayır. Bir tane taşı iki blokluk koymuşum, kıram kıramıyorum, elimle kırıyorum şimdi.
Ya mal ama gelmeyecek.
Osman, Osman, Muhammed Ali bir gelin.
Gerizekalı duyuyor musun beni?
Geliyoruz.
Gündüz oluyor.
Mal ben şu an kömür cennetindeyim. otuz tane kömür buldum.
<laughs>
Abi on üç tane iron, otuz tane kömür.
Şu Muhammed Ali sen de gel.
Mal bekle.
Demir kılıcı nereden yaptın?
Ben mi?
Evet.
Mal benim bulduğum demirleri aldı. Yalnız abi şu ben benim bulduğum şu an demirlerle zırh yapacağım.
Ya Muhammed Ali gelsene.
Mal bekle. Öf tutturdum tam geliyorum ağlama. O benden ne derine kazmışım ya.
Videoyu bitireceğiz şimdi. yirmi dakika oldu.
Abi.
Oğlum ne yapayım?
Ne bitireceğiz abi?
yirmi dakika
Daha bitirmeyek. yirmi dakika olmadı ki daha.
oldu oldu.
Oldu mu?
Neyse. O zaman Muhammed Ali siz bitiririz.
Aha bir dakika. <laughs> Evimize bir creeper yaklaşıyor. Kesiyorum.
Benim açlığım, ben öleceğim.
Patlatı, patlat öldürün.
Patla.
Neyse.
Oo barut. Gunpowder. Aha bir tane villager zombi geliyor.
Osman. Osman eve gel.
Yakınlarda village var Mali.
Osman eve gel.
Bir dakika şunu keseyim geliyorum. Sen çek beni.
İşte Osman'ın kahramanlıkları.
Oy iki rotten flesh.
Osman geliyor.
Dın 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 dın. Bir tane de squid keseyim. Şeref golü.
O zaman o zaman ben kapatıyorum
Şeref.
Geliyorum.
videoyu.
Geldim. Bir dakika. Eve gireyim.
İyi akşamlar.
Kapat.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Şöyle bir toplanın. Evet arkadaşlar.
Başka bir videoda da görüşmek üzere. Görüşürük.